Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Yalı Çapkını'nın gelecek bölümü hakkında, yani 92. bölüm hakkında konuşacağız. Diziye Abidin'in gerçekten taraf değiştirmesiyle sonrasında Karam adında kardeşinin gelmesiyle birlikte ortalık bayağı bir alev almıştı. Ortalık gerçekten cayır cayır yanmıştı ki zaten Yalı Çapkını dizimizin 100. bölümde final yapmasını da bekliyoruz ve zaten bu haberi de çoğu Yalı Çapkını sever izleyici almıştır diye düşünüyorum. Bildiğimiz gibi Ferit ile Suna arasında yaşanan o kaçamak kötü olay sonucunda Ferit gerçekten kendi içinde bir kavga haline girdi ve içindeki kavgayı bir türlü sona erdiremedi ki en sonda Seyran'ın da duyduğu ve Suna'nın Ferit'e tamam ben o geceyi artık olmamış sayıyorum, artık unutuyorum, öyle bir gece yaşanmadı sözünün ardından da maalesef ki maalesef Abidin, Karam ve ekip arkadaşları çok büyük bir planla, çok büyük bir vurduyla konağı gerçekten yerle bir ettiler. Çalışan güvenlikler olsun ve en önemlisi de Seyran'ın önemli olayı öğrendikten sonra Suna, Ferit ve Seyran üçlüsünün de arasında bulunan önemli dizimizin üçgeni maalesef ki maalesef 3 oyuncu, 3 önemli oyuncu aynı anda aynı yerde vuruldular ve çok ama çok yüksek ihtimal ki bu 3 isimin 3'ü de sağ olarak kurtulamayacak. Peki hangi oyuncular diziye veda edecek? Hangi oyuncular sağ kalacak derseniz eğer arkadaşlar, yüksek bir ihtimalle ben Seyran'ın yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama Ferit ile Suna'nın iki isimden birisinin veda etmesi yüksek olan Suna olarak düşünsek de bundan aylar önce Yalı Çapkını'nın sonunda Ferit'in kafayı yediği ve gerçekten kendi içinde büyük bir kavgaya girdiği ve sonunda da kendisini öldürdüğü veya öldürüldüğü konuşuyordu. Yani Seyran ile Ferit sevenler, yani Seyferciler üzülecek diyorduk ki yüksek bir ihtimal dahilinde burada Ferit'in diziye veda etme ihtimali de gerçekten çok ama çok yüksek. Bir diğer isim de Suna olur diye tahmin ediyorum. Ama senaristimiz hazır çıldırmışken 3 önemli oyuncuyu aynı bölümde, aynı sahnede yan yana mı diziye veda ettirecek? Gerçekten bu da çok büyük bir merak konusu ama ben bu 3 oyuncunun da aynı anda veda etmeyeceğini, aralarından bir kişinin veya iki kişinin sağ olarak kurtulacağını düşünüyorum. Ama gerçekten maalesef ki şunu da üzülerek söylüyorum ki 3 sezondur severek izlediğimiz Yalı Çapkını dizisi en uzun ihtimaliyle 100. bölümde ekranlara veda edecektir. Bu da bir diğer önemli bilgiler arasında yer alıyor. Peki bu durumdan sonra Korhan ailesi ne yapacak? Korhan ailesinin karşı aileye zarar verecek maddi gücü ve manevi gücü var mıdır? Buna biraz değinecek olursak arkadaşlar, Korhan ailesi gerçekten yaptığı kötülüklerle ve yaptığı gerçekten bazı kötü şeyler sonucunda böyle olaylar çekmek zorunda kalıyor ve kalmaya da mahkum diyoruz. Çünkü Korhan ailesini biz ne kadar çok sevsek de gerçekten bazı noktalarda çok büyük yanlışlara oldu ve çok büyük yanlış yaptıkları işler oldu. Ve bunların da cezalarını eninde sonunda çekmeleri gerekiyor. Korhan ailesinden daha çok biz Korhan ailesinin yaşadığı evin, yani çatının altına bakacak olursak gerçekten herkesin birbiriyle ilişki yaşadığı, herkesin birbirine karşı bir kötülük kurduğu, bir kötü düşüncesi, kötü planı olduğu ve bir diğer terimle herkesin eli birbirinin cebinde olan bir diziydi. Özellikle Ferit karakterinin maalesef dizide yazılan bu kötü projesini bayağı bir üzülerek maalesef ki bugün açıklamak istiyorum. Seyran'dan sonra Pelo, Pelo'dan sonra bir başka isim, sağda solda gezen bir isim. Sonrasında Suna, sonrasında evin hizmetçisi Sultan ile yaşanan olaylar ve niceleri gerçekten hiç sevilmeyen, ağza alınmayan bir durumdu. Yani böyle bir ailenin, böyle bir yapının içerisinde de sonunda ceza çekecekleri ve yaptıkları kötülüklerin ve yaptıkları o şeytani işlerin sonunda böyle bir olayın patlak vereceği de gerçekten çok ama çok belliydi. Biz Seyran ve Ferit fanlar olaraktan veya diğer oyuncuların fanları olaraktan dizimizde güzel bir aile kursunlar, çocukları olsun ve güzelce yaşasınlar derken her zaman her oyuncunun kendi içinde bir kötülüğü oldu ve bu kötülüğü karşısındaki kişiye kustu ama kötülük kusanlar bugün üzüntüden ne hallerde görüyoruz. Özellikle İfakat'ı net bir şekilde görüyoruz. Diğer isimleri net bir şekilde görüyoruz. Korhan ailesinin yaşadığı sıkıntıyı net bir şekilde görüyoruz. Ki bugünkü 91. bölümün sonunda yaşanan olay gerçekten bambaşka olaydı. Bizim dizimizin önemli bir üçgeni vardı. Aslında ilk başından beri bu üçgen diziyi gerçekten bozuyordu ve sonunda bu üçgendeki üç isim yani Ferit, Seyran ve Suna aynı kadere, aynı anda mı paylaşacaklar? 3 oyuncu, 3 isim bir anda mı diziye veda edecek? Şimdi akıllarda bu soru var ama sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu 3 oyuncunun üçü de aynı anda, aynı sahnede, aynı yerde veda etmezler diye tahmin ediyorum. Çünkü daha öğrenilmesi gereken ve başka günlerinde olduğu bu olayların ortaya çıkması tabii ki de gerekiyor. Ve önemli gizli bilgileri öğrenecek olan isimler var. O yüzden senaristimiz eğer gerçekten çıldırdıysa ve o da diziyi artık ipi kaçırdıysa evet 3 oyuncuyu da aynı anda noktalar. Fakat ben tekrar tekrar söylüyorum, 3 oyuncu aynı anda veda etmeyecek ama Suna veya Ferit ikilisinin veda etme ihtimali gerçekten daha fazla. Diğer veda edecek isimlere gelecek olursak şu an net bir şey yok ama tabii ki de Korhanlar da bu durumda boş durmazlar. Karşı tarafta Karan ve annesinin ölebileceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak Abidin ne olur orasını şu anlık bilemiyoruz ama Korhan ailesi ister batsın ister bitsin onlar da boş değillerdir. Onlar da son patlamayı yaptıktan sonra artık dizimizde zaten olan biten ortaya çıkmış olacak ve dizimiz final olmuş olacak. En uzun ömürü dizimizin 100 bölüm diyorum ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz lütfen ama lütfen destek amacıyla videomuza like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz ve keşfetten kanalımı keşfettiyseniz, kanalıma geldiyseniz de alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. Abone olan, destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım dizimiz mutlu bir şekilde, güzel bir şekilde biter deyip sizlere iyi günler diliyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.